Ay yapamayacağım ben. Hepsi fakir fakir. Yuhalayacaklar beni.
Bünyamin, benim dediklerimi söyleyeceksin ve sana bayılacaklar. Yapamasan da puh senin suratına.
Ee, öncelikle iş yerimize hoş geldiniz. Ee, hani sonuç itibariyle benim e, benim bir yorumum olacaktı. Ee, tüm türlü hani yövmiyeleri ikiye katladık. Ee, ayrıyetten de mesai saatlerimizi dokuzdan dörde sınırladık. Bütün bunları birlikte yaptık. Che Guevara gibi hissediyorum lan. Sayende oldu Zerrin.
Bünyamin, korkularının esas sebebi Nurhayat. Şimdi sıra gidip onunla yüzleşmeye ve artık senden korkmuyorum lan demeye geldi.
Artık senden korkmuyorum Nurhayat. Bundan sonra kafama göre takılacağım.
Ne kokuyor burada ya?
Ben. Ama önemli değil. Koku fobimi yendim. <laughs> Fakirlerin önünde de konuşuyorum.
Gülerler onlar sana be.
Sana gülerler. Ne dedi anlaşılmayan sensin. <laughs> Nasıl soktum lafı ha? Sıcak tabağa da dokunuyorum artık elim yana yana.
Niye? Salak mısın?
Zerrin'den hoşlanıyorum ve bu konuda hiçbir şey yapamazsın.
Yok ya.
Evet, iki erişkin insanız. Ne yapabilirsin ki? <laughs>
Babama söylerim.
Ama şimdi... Ya söyleme Nurhayat lütfen.
Sen aklınca Zerrin Nebi olup bana karşı cephe mi kurdun ha? Senin en iyi arkadaşın benim. Aptal! Karakaşın karakaştan başka dost yok. Gerizekalı! Moranlar Konvansiyonu'nda önde bayrak taşıyan Bünyamin abim.
Ee, öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, hani ailemizdeki eko- eko- ekonomik konjonktörleri ele aldığımızda e, yani bütün bunların hani sonucu itibariyle e, bütün bu e, hani ekonomik konjonktörleri de e,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.